İsveç'in Göteborg kentinde Hammarkullen bölgesinde bir dairede çıkan yangında kadın komşusunu kurtaran on beş yaşındaki Bosnalı Jasmin Osmanović ülkede kahraman ilan edildi. İsveç Devlet Televizyonu S V T'ye açıklamada bulunan Osmanović, yangın çıkan evde dumanlar içindeki daireden yardım çığlığı duyduğunu belirtti. Osmanović, yangın yeni çıkmıştı, dairenin penceresinden dışarı yoğun duman çıkıyordu. Hiç tereddüt etmeden evin dış cephesinden ikinci kata tırmandım ve kadını kollarından tutarak pencereden aşağı sarkıttım. Aşağıda bekleyenler de kadını kurtardı ifadelerini kullandı. Yangından kurtarılan Somali asıllı İkram İsse Mahamet isimli kadın da hayatını kurtardığı için Osmanovic'e teşekkür etti. Osmanovic'in Mahamed'i kurtarma görüntüleri sosyal medyada en çok izlenen ve paylaşılan video oldu. Kurtarma görüntülerinin yayımlanmasından sonra Osmanović ülkede kahraman ilan edildi.